Geçen yıl Temmuz ayında bu olay meydana gelmişti. Evimde büyük sorunlar vardı ve birkaç gün boyunca elektrik yoktu. Evden çalışıyordum. Bu büyük bir sorundu ve sonunda birkaç gün kalmak için bir Airbnb kiralamak zorunda kaldım. Elektriğin geri gelmesini bekliyordum. Çok büyük bir şehirde yaşamıyorum. Bu yüzden yakınımda çok fazla Airbnb seçeneği yoktu. Makul bir fiyata en yakın olanı evimden yaklaşık 45 dakika uzaklıkta olan bir yerdeydi. Daha küçük ve tenha bir bölgedeydi. Bu alanın yaşamak için en iyi yerlerden biri olmadığı söylenebilirdi. Ancak sadece birkaç gün boyunca kalacaktım. Bu yüzden tasarruf ettiğim miktar buna kesinlikle değerdi. Oraya vardığımda doğruca içeri girip yatmaya gittim. Evimdeki her şeyden dolayı üzerimde bir yorgunluk ve bitkinlik vardı. Sabah erkenden kalktım ve laptopumu kurmaya başladım. Çalışmaya başlamadan hemen önce kapıda bir tıkırtı duymuştum. Kapıyı açıp açmamak konusunda tereddüt ettim. Çünkü burası benim evim değildi. Ancak ev sahibinin olabileceğini düşündüğüm için kim olduğunu görmek için kapıya doğru gittim. Kapıda 30'larının başında dövmeleriyle kaplı bir adam vardı. Ne bir Airbnb ev sahibine ne de bir satış elemanına benzemekteydi. Neden burada olduğunu tam olarak bilmek istemeyerek kapıyı açmadan geri çekildim ve çalışmaya geri döndüm. Son birkaç gündür işten uzak kaldığım için bazı toplantılarım ve yapacak çok işim vardı. Sanırım akşam 8'e kadar masamdan kalkamamıştım. Ve o zaman bile dışarı çıkıp yemek almak için çalışmaya ara vermeyi düşünemiyordum. Fakat yemek yemem gerekiyordu. Yemek almaya kalkıştıktan sonra sadece birkaç dakika zaman geçmişti. Kapıda başka bir tıkırtı sesi geldi. Hemen kalkıp kimin olduğunu kontrol ettim ve daha önceki adamın tekrar kapıda olduğunu görünce şaşıramamıştım. Bu adam burada ne arıyordu? Bu saatte benden ne isteyebilirdi ki? Daha çok rahatsız oldum ama yine de kapıyı açmadan geri çekildim ve yemeğimi yemeye geri döndüm.
Yarım saat sonra saat 1 civarında en az bir saat daha çalışmaya karar vermiştim. Yorgundum ama işin bitmesi gerekiyordu ve bunu yarına ertelemek daha fazla stres yapmamı sağlayacaktı. Kulaklıklarımı taktım ve odaklanmaya çalıştım. Bir saat boyunca çok şey yaptım ve sonunda laptopumu kapattım. Ne kadar karanlık olduğunu fark etmemiştim. Laptop ekranım tek ışık kaynağıydı odada. Ön tarafa gidip ışığı açtığımda içime bir ürperti yayılmıştı. Koridorda zayıf ama belirgin ayak izleri bulunmaktaydı. Etrafta dolaşıyorlardı. Hatta çalıştığım masanın arkasına kadar uzanmaktaydı. Dehşet içinde yavaşça ayak izlerini takip ettim ve arka kapının aralık olduğunu gördüm. Ne hissettiğimi tarif edemem. Sadece saf bir korkuydu. Ve hemen ardından merdivenlerden ayak sesleri gelmeye başlamıştı bile. Yavaş ve dikkatli adımlardı bu. Ama aşağıya doğru indiklerinde bir adam koridora doğru bakarak doğrudan bana bakmaktaydı. Bu sabah gördüğüm aynı adamdı. Dövmelerinden kolayca tanıyabilirdim. Beni gördüğüne şaşırdı. Ama bu şaşkınlık hızla öfkeye dönüştü. Yüzünde tek bir duygu vardı. Kızgınlık ve öfke. Bir şey söylemeye çalışacaktım. Ama kelimeler çıkmadı ve kalbim göğsümde atmaya başladığında arka kapıdan dışarı doğru fırladım. Bahçeden geçip evlerin arkasındaki ağaçlara doğru koştum. Bir ağacın arkasına oturdum ve telefonumu çıkararak 911'i aramaya başladım. Ama adımları duyduğumda telefonu hızla kapattım. Beni takip edeceğini beklemiyordum. Ama neyse ki beni görmeden geçip gittiler ve karanlığa doğru koştular. Polisle temas kurduktan sonra Airbnb'ye geri döndüm ve onların gelmesini bekledim. Adama dair ayrıntılı bir tanım verdim ve ertesi gün onu yakaladılar. Dövmeleri sayesinde onun olduğunu doğrulamışlardı ve o günlerde birçok eve girip yaşayanlara korkunç şeyler yapılmıştı. Bana ne yapmayı planladığını ya da neden ilk başta beni rahat bıraktığını bilmiyorum. Ama artık bir daha kimseye zarar veremeyeceğini bilmek rahatlatıcı.
Bir iş görüşmesi için daha önce hiç gitmediğim bir kasabada birkaç hafta öncesinden Airbnb rezervasyonu yapmıştım. Görüşme sadece bir gün sürecekti ve ardından eve geri dönecektim. Yolculuk 3 saat sürdü ve ben arabayı park edip indiğimde bulunduğum mahalle oldukça sessizdi. Çoğu evin ışığı kapalıydı ve ağaçlar bahçeleri kapatmış, manzarayı büyük ölçüde engelliyordu. Sadece yolda yürüyen bir kişiyi gördüm. Uzakta olduklarından ve garip bir şey olmadığından bu durum bana sadece tuhaf bir his vermişti. Kapıyı açıp içeri girdim ve yerleştim. Ortalama bir evdi. Özel bir yanı yoktu ama benim için uygundu. Evi gezdikten sonra arabamdan diğer çantamı almak için ön kapıyı açtım. Verandaya adım attığımda yolun ortasında birinin durduğunu fark ettim. Bu birkaç dakika önce yürüyen kişinin ta kendisiydi. Ama artık yürümüyordu. Sadece yolun ortasında duruyordu ve benim bulunduğum eve bakıyordu. Arabama doğru yürümeye başladığımda beni fark etti ve o da yürümeye devam etti. Orada neden durduğu hakkında şüphelenmiştim. Ama yavaşça uzaklaştıklarını görünce içim biraz da olsa rahatlamıştı. İçeri girdim ve kapıları kilitlediğimden emin oldum. Ardından garajı açıp arabamı içeri aldım. Güvenlik açısından yapmıştım bunu. Sonraki birkaç saat boyunca o adamın hala etrafta olup olmadığını görmek için birkaç kez dışarıyı kontrol ettim. Artık onu görmüyordum ve sabah erken kalkmam gerektiğinden yatağa gittim. Gece boyunca birkaç kez uyandım ama alarmım 4'te çaldığında nihayet kalktım. Güneş henüz doğmamıştı. Bu yüzden hala karanlıktı. Yorgun bir şekilde yataktan kalktım ve hemen yatak odası kapısının altından gelen bir ışığı görmüştüm. Işıkları açık bırakmadığımı hatırlamıyordum. Belki mutfak ışığını unutmuş olabileceğimi düşündüm. Yataktan kalkıp kapıya doğru yürüdüm. Ama açmadan hemen önce kapının diğer tarafında bir şeyler hareket etmekteydi. Koridorun sonunda bir şeylerin hareket ettiğini de net olarak duymuştum. Kapıyı açtım ve ışığın oturma odasından geldiğini gördüm. Kesinlikle kapatmış olmam gereken bir ışıktı bu. Sesler devam ediyordu ve koridordan aşağı doğru yürüyerek oturma odasına baktım.
Bir adam köşede çantalarımdan birini karıştırmaktaydı. Siyah bir kapşonlu ve yırtık kot pantolon giymişti. Bu da tam yürüyen kişinin giydiği kıyafetlerdi. Yüzüme doğru döndüğünde hiç şaşırmamış görünüyordu. Sanki beni bekliyormuş gibiydi. Çantayı yere bıraktı ve bana yerimden kalmamı söyledi. Bana doğru yürümeye başlamıştı bile. Ve o an ne yapacağıma karar vermek için sadece bir saniyem vardı. Arkamı döndüm ve odaya geri koştum. Kapıyı çarparak kapattım. Adam kapıyı çarptı ve kilidi kurcalamaya başlamıştı. Hızla düşündüm ve pencereleri açıp dışarı atladım. Ardından oradan koşarak uzaklaştım. Polis geldiğinde adam evde değildi. Çantalarım da gitmişti. Ve bu durumu daha da korkunç hale getiren şey yatak odası kapısının açık olmasıydı. Kilidi açmış ve içeri girmişti. Eğer sadece saklanmış olsaydım ne olacağını kim bilebilirdi ki? Polis adamın eylemlerin sadece hırsızlıkla sınırlı olmadığını düşünerek bana da belirtmişti. Bu yüzden tekrar beni bulmaması için dua ediyorum. Evet, bugün birbirinden farklı iki korku hikayesini dinlediniz. Umarım videoyu beğenmiş, kanalıma abone olmuş ve yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.